Birliğe döndüğümde birlikte bazı arkadaşlarım vardı. Depoda malzeme hazırlıyorduk. E, ne için malzeme hazırladığımı sordular. Belli değil dediler. E, daha sonra hücum, kask, e, dizlik, dirseklik ve silah e, bir takım oluşturarak on kişilik takım oluşturuldu. E, daha sonra başçavuş gelip bu on e, takımı bir on daha, on takım daha ekleyip yirmi takım yapmamızı istedi. Yalnız takımlarda e, eksik olduğu için yırtık e, ve kötü malzemeler olduğu için onları da ekledik artık. Daha fazla malzeme çıkartmak için. Daha sonra bize e, bugünkü faaliyetle ilgili ne olabileceğiyle ilgili e, bir görüşme yapmak için paraşüthanedeki odaya aldı. Orada da e, işte bir terör örgütünün üst düzey yöneticisini almaya gideceğiz. Bununla ilgili çok önemli bir görevimiz var. E, yalnız bundan dönüş olmayabilir. E, şehit olabilirsiniz. E, kuvvetle muhtemel şehit olacaksınız. Geri döneme, dönemeyebilirsiniz dedi. E, şeyin ayrıntısını İstanbul'dan bir ekip gelecek. O ekiple size tekrar görüşecek. Onlar ayrıntıyı anlatacak dedi. Daha sonra biz tekrar malzemelerin başına geçtik. Malzemelerle uğraştık. O ara özel kuvvetlerden, e, İstanbul'dan uçak, yani helikopterle bir ekip geldi. Tekrar direkt zaten depoya girdiler. Malzeme almaya başladılar. Malzeme aldılar. Sonra dışarı çıktık malzemeleri kuşandıktan sonra. Dışarıda bize e, bir kroki üstünde, hava fotoğrafı üstünde e, bu kişiyi nereden alacağımızla ilgili bir briefing yapıldı. E, sonra beklemeye başladık. Fakat bir süre sonra o e, özel kuvvetlerden gelen binbaşı telefon görüşmesi yaptı ve yerin değiştiğini söyledi. Ama değişen yerin fotoğrafı olmadığını, sadece e, bir otelde olduğunu ve o otelin birçok villası olduğunu, hepsine tek tek bakacağımızı söyledi. E, net ayrıntılı bir planlama yoktu. Çünkü bölge bilinmiyordu. Daha sonra e, uçak başına gittik. Helikopter başına gittik. Helikopter başına geldiğimizde e, general bize e, ben size artık şu an ne olduğunu tam olarak açıklıyorum dedi. E, askeriye hükümet e, hükümete el koydu. E, belki duymuşsunuzdur dedi. Ama bizim o depoya geldikten sonra telefonlarımızı kapatıp e, Burak İpek Teğmen'e teslim etmiştik. Kendi arabasına duruyordu. Daha sonra tekrar dağıtıldı ama telefonları kesinlikle açmadık. Telefonlar yanımızda kapalı bir şekilde duruyordu. O yüzden o ana kadar e, darbe gibi bir girişim olduğunu haberdar değildik helikoptere gelinceye kadar. Helikopterde gel- geldiğimizde böyle bir şey söylendi. Herkes o e, şokun etkisiyle helikoptere bindi. E, kimse itiraz etmedi.
Daha sonra helikopterde bir otuz kırk dakika arası bekledik. Helikopter hemen kalkmadı. E, büyük ihtimalle gene yerle ilgili sıkıntılar vardı. Benim timim beş kişiydi. beş kişi Sikorsky e, helikopterine bindik. Diğer helikopterlerde e, kaçar kişi vardı onu net bilmiyorum. Daha sonra kalktık. Direkt o Marmaris'teki otelin olduğu bölgeye geldik. Ben e, kapıdan baktığımda otelin ismini gördüm. Şu an tam hatırlamıyorum. Mavi bir levhayla yazıyordu. Onun tam olduğu yere indik. E, iner inmez zaten özel kuvvetler ekibi önde hareket ediyordu. Biz onları sadece takip ediyorduk. Emniyetlerine alıyorduk. E, ilk indiğimizde e, birkaç el ateş edildi. O da oradaki sivilleri dağıtmak için e, ortalıktan kaybolsunlar diye. Daha sonra e, bu çatışmanın olduğu villaya doğru ilerlemeye başladık. Villaya geldiğimizde özel kuvvetler ekibi önden girdi. Biz onların geri emniyetini aldık. Arkadan saldırı olmasın diye. E, onlar tek tek oradaki polisleri dışarı çıkarttılar. Koruma memurları vardı. Onlara e, sorular soruyorlardı. Birkaç tanesini duydum. Nerede, nereye gitti, ne zaman çıktı gibi sorular soruyorlardı. Sadece onları duydum. E, onun dışında e, bir polis memuru çıktığında e, içeride bir tane yaralının olduğunu, ambulans çağırmamızı istedi. Ben bunu diğer e, tim personeline söyledim. Onunla ilgili daha bir dönüş olmadan e, içeriden özel kuvvetlerden gelen binbaşı çıktı ve burayı derhal terk etmemizi istedi. E, özel harekat polislerinin oraya geldiğini ve e, helikopterle bizi tarayabileceklerini falan söyledi. Ayrıca çıktık. Tekrar o indiğimiz bölgeye doğru giderken karşımıza özel harekat polisi çıktı e, ve zırhlı aracıyla ateş etmeye başladı. Biz siper aldık. Daha sonra özel harekat, e, özel kuvvetlerden gelen ekip karşılık verdi. E, otele kaçtık o şeyle, hengameyle. E, otelde bir bodrum kata sığındık. Bodrum katta bekledik. O ara çatışma olmadı ama e, ara sıra özel harekat polislerinden ateş geliyordu. Taciz ateşi. Bizimkiler karşılık vermiyordu yerinin belli olmaması için. Daha sonra otelin arka kısmından bir çıkış bulup e, diğer barakaların olduğu yere, yani sahil kenarındaki barakaların olduğu yere geçtik. Orada bir tanesinin içine sığındık. O ara helikopter sesi geldi. E, gelen bizim Sikorsky helikopteriymiş. Bu sefer çatışma başladı. Özel harekat polisi ile Sikorsky arasında. Tek Sikorsky'ydi. Çünkü tam çıktığımızda binadan Sikorsky'yi gördük. E, Sikorsky'ye e, izli mermi atıldığını gördüm ve Sikorsky büyük ihtimalle e, isabet aldı ve olay yerini terk etti. Daha sonra bütün atışlar üzerimize oldu. E, uzun süre atış yedik ve siperden kalkamadık. Daha sonra havaya ateş etmeye başladık. E, o an karşılık e, biraz durdu. O şeyden yararlanıp sahil kenarından dağa doğru yürümeye başladık. Ve dağda artık o şey bitmişti, çatışma bitmişti. En son dağda da ekip dağıldı ve kaçma kurtulma.